Şey diyor, çok saplama diyor. <laughs> İnşallah sıkıntı yok. Aa! Oğlum ne yaptın lan? Evet dostlar, selamlar, merhabalar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Çok uzun zaman oldu. 3 ayı geçti biliyorum, evet. Yolda konuşuruz bunları. Burada Çapın'ın motoru var. Burada da benim yeni MT7'm var. 2018. Çapın yazılım yapmış. Diyor ki gel bir deneyelim. Ben de dedim gel aga deneyelim bakalım. Yazılım da bu arada bir ince kullandım. Harbiden fark ediyor. Ben de dediğim gibi 2018 modeli var. Çapında da yazılımlı bir MT var. Şimdi yolda deneyeceğiz ufak ufak. Umarım yol boştur. Güzel şeyler olabilir. Eski günlerdeki gibi 2 MT7 yine <laughs> denk geldik dedim, çıkalım artık. Evet arkadaşlar, bakalım. Devam edelim. Siz de uzun zamandır videolara denk gelmiyorsunuz ki gelmiyorsunuzdur çünkü atmıyorum. <laughs> Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu niye durdu lan? Bir yer mi soracak? Efendim? Yok yok, sağ olasın abi, eyvallah, sağ ol. Helal olsun lan adama. Şey diyor, çok saplama diyor. <laughs>
Yapamayacağım zaten desene oğlum.
Adam da sağ olsun vallahi soldu. Bak hayatımda ilk defa bir arabacıya denk geldim. Bir sorun var mı yok mu diye sordu. Eldivenleri de değişmem lazım artık. Arkadaşlar bir eldiven önerisi alabilir miyim acaba yorumlara? Instagram'dan falan da atabilirsiniz. Şuraya bir yere Instagram'ımı da koyacağım. Size zahmet güzel bir Alpin istiyorum bu arada. Ceketim de Alpin, botlarım da Alpin. Şu an bot giymedim de. Her şeyim Alpin yani. Bir eldivenim de aynı. Bir eldiven lazım Alpin. Evet çıktık. Çok riske atmadan ufak ufak deneyeceğiz. Uzun zamandır da eldiven giymiyorum. O yüzden gaz tepkilerine pek alışık değilim. Ama bu arada trafik var. Fena da bir trafik var. Ayna da takmadık enayi gibi. Abi <laughs> korktum anasını satayım. <laughs> Wow! Yine trafik, lanet olsun. Biraz gazlayalım. Arkadaşlar yok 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 yok. Trafik kanka, trafik. Kanka düz dedim ama sen basalım anladın herhalde.
2 MT7 tüneli inleterek gidiyoruz. Önümüzde de trafik polisi. Bu ne cesaret arkadaş? Bu ne cesaret? Ben biraz yavaşlıyorum abi. Ben niye bahsetmedim ya? 1000 RR'ı sattım. 2018 MT7 aldım. Kısa bir süreliğine bu makinayla olacağız. Çapın en önde gidiyor anasını satayım. Kısa bir süreliğine bu makinayla olacağız. MT7'yi özlemiş olabilirsiniz. Artık biraz video MT7 ile gelecek. Umarım atmaya devam ederiz. <laughs> Kendime güvenemiyorum bu konuda. Çapın bizi bekle lan. Woo! Özlemişim anasını satayım be. Harbiden özlemişim be. Abi çok iyi ya. Polis görmedi değil mi? <laughs> Polis görmesin de abi ama cezayı falan düşünmek istemiyorum. Abi sapladım. Araba geldi ananı satayım ya. Sapladım. Bu nasıl yazılım? <laughs> Bence kafa kafaya gidiyoruz. Ne diyorsunuz? Diyoruz amına. Bence kafaya kafayaydı. Çok rüzgar vardı ama yine de devam edebildik. Yine mi deneyeceğiz? 3. Geçtim ama. Evet, tekerde böyle gidilebiliyor.
Vitesi de attık. Biraz sağa geçiyorum. Bu arada kilo farkı da yok aramızda ha. 1 kilo mu ne var? Çapınla aynı kiloyuz. O da 90'larda, ben de 90'lardayım. Aynı kiloyuz yani hemen hemen. Abi seste falan inşallah sıkıntı. Aa! Bana çarpıyordun. Yalnız bayağı iyi değil miydi? <laughs> Arkadaşlar bir like'ı, bir yorumu hak etmedik mi be? Bir like ve yorum atın be. Hak ettik, çapınla çıktık. Yakıt bu kadar pahalıyken gazlıyoruz, teker yapıyoruz. Bir yorumunu at be, bir eldiven falan öner bize be. Ayağa kalkmaya çalıştım da ondan indirdim ya. Arkadaşlar tekerde ayağa kalkmaya çalışıyorum. Daha önce denemedim. O yüzden ayağa kalktığım sıra motorun önü iniyor. 1, 2, kanka yok, geçemiyorsun ya. Lastiklerimiz yolda ısındığı için şu an yanlamıyor. Benim lastiklerim de biraz iyi de yani. Övmek gibi olmasın. Daha 2022 falan olması lazım tarihi. Oğlum ne yaptın lan? <laughs> MT7'nin torkunu da görmüş oldunuz bu arada. Kaçıncı vitesteydi bilmiyorum ama her gaz açtığında tekere de geldi. Yani normalde bu yollar kayması lazım ama dediğim gibi lastiklerimiz sıcak. Burada çok ses çıkarmasak mı acaba ha? Acaba hani polis falan, cezalar falan hani benimki gelmiyor. Ya da ben gazla zaten alma taraftarı değilim. Uzun süredir gazla tek teker de yapmıyorum. Anca 1000RR'da yapıyordum. Bunlar da yapma taraftarı değilim pek. Ne oldu lan? Yani sevmiyorum gazla tek tekeri çünkü niye yorulayım ki abi? Tekere çekmekle, asılmakla niye yorulayım yani? Adamlar böyle mis gibi debriyajı koymuş, dokunuyorsun tekere geliyor makine. 1'de, 2'de, 3'te, 4'te de geliyor bu arada. O yüzden Ayağa kalktım da indi önü. Ayağa kalkınca önü iniyor.
Nasıl?
Kalkmaya çalışıyorum da tekerde ayağa kalkıyorum.
Ha. Oğlum direkt tekeri almadan ayağa kalkman lazım ya zaten.
Aynen, ben sonradan kalkıyorum, önü iniyor. Ama güzeldi. Yol ne yazık, bak bunu yapmayın ya. Bunu gerçekten yapmayın ya. En son kadına çarptığımda aynı bu şekilde kaldırımdan atlayıp karşıya geçiyordu. Bunu gerçekten yapmayın ya. Abi beklemiyoruz çünkü oradan bir insanın çıkacağını beklemiyoruz. Bak buralarda yavaşlıyoruz. Evet, yaptığım tehlikeli şeyler ama hani ışıklara gelince, yaya yoluna gelince kesinlikle hız yapmıyorum abi. Yani lütfen ama lütfen yola atlamayın bu şey. Kaldırımda atlamaya ne gerek var? Bak yine sinirlendim. Çünkü yazık, gerçekten yazık ya. O kadın da bu arada bir öğretmenmiş. Ben bunu duyunca daha da çok üzüldüm. Yani insanlara eğitim veren bir kişinin yani kaldırımdan atlayıp da karşıya geçmek istemesi nedir ya? Gerçekten çok üzücü bir durum ya. Yani ülkede eğitim veren insanlar böyleyse bir de eğitimsiz insanları düşünün. Bak eğitim alan değil. Eğitimsiz insanları bir düşünün. Bak şu hayvancağız bile şurada bekliyor ya. Kaldırımdan yol atlayacaklardı ya. Gördün kadınları solda. Diyorum şu köpek bile şurada bekliyor.
Köpek eğitimli oğlum. Adamlar eğitim almamış. Ben yapamıyorum ya.
<laughs> Ben yapamıyorum diyor, yanımda karşı geçiyor. Üzgünüm. Pardon. Pardon. Kanka. Orası kapalı. Gel gel, zabıta yok, korkma. Olsa da ilk ben yerim cezayı, merak etme. Şuraya geçelim.
Kanka kapatmışlar burayı.
Evet, zabıta şu an yok. 5'ten sonra yok.
Emin misin?
Evet. Burada mı duralım, orada mı?
Orada olsak.
İyi, hadi gidelim. Yok, milleti rahatsız etmek istemiyorum. Şurada bir teker yapasım gelmedi değil ama bak. Kaç tane insan bakıyor. Şurada güzel bir teker yapılabilirdi. Ama aynı zamanda sesle rahatsız etmek istemiyorum insanları. O yüzden yapmayacağım.
Egzozum orijinal olsaydı ama yapılır. Ala burada kedi sürüsü. Aa, ben motoru nasıl göstereceğim? Motoru gösteremem. Size motoru göstermem lazım. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle dursun bari ya. Evet, motor bu arkadaşlar. Çok da gördüğünüzü sanmıyorum ama motoru göstermedim, hiç ışığa çekeyim dedim. Şu an görünmüyordur ama çok. Şuradan çekeyim. Evet, çok da güzel bu arada. Bayağı da güzel yani. Abi bu kasa çok iyi ya.
Param olsa alırım ben de param yok kanka.
Alman lazım. Bir katıl matıl yapın da çapın da yeni kasasını alsın ya. Belki 9'a geçersin.
Göktuğ abi yine mi 7 aldın?
Aynen, yeni al.
Ne yapıyorsun abi?
Nasıl? Bu yeni kasası.
18-19 model galiba.
Bu 18 aynen. Önceki ver, çok verme ama polis var.
Abi bir gaz dersem olur mu motor? Oh.
<laughs>
Aynı 9 gibi olmuş bunun ha. Abi 9'a benziyor.
Eyvallah, sen nasılsın?
Oğlum sese bak sese.
Tanıdım. Hadi kaçalım.
Abi, Göktuğ abi.
Benim kamera kapandı.
Bir teker yaptı izleyelim ya.
Burada yol tutmuyor ki.
Abi sende ilk başta çapır vardı değil mi? Ben senin arkadaşın arkadaşısın büyük ihtimal.
Ben arabayı verip çapırı alıyordum. Benim değildi o. Hadi kaçalım.
Oğlum gaza gelme lan.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.